Selamünaleyküm dostlar. Uzun süredir video çekemedim. Daha doğrusu araziye çıkamadım. Bir iki sefer en son sahil kenarına gittim. Onu zaten biliyorsunuz. İnşallah en kısa zamanda çıkacağım. Bu arada o boşlukta biraz taş koleksiyonu yaptım. Bunlar da kesime girecek şu makineyle. Şuraya takılıyor. Şöyle faset kesim yapılıyor. Bu yakut taşımız. Şöyle bir taş. Şunu da denizde buldum. Şöyle taşlarımız. Evet. Şunu derede buldum. Kapıkaya'ya yakın bir derede. Ama bir acayip bir taş ya. Işıl ışıl parlıyor taş. Şuna baksana. Ama bu taşın ne olduğunu inanın hiç bilmiyorum. Şöyle bir taş. Şunu da aynı yerde buldum. Kristallenmiş. Şöyle bir taş. Bu da aynı yerde. Ama bu taşların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bunlar kuvars. Kuvars grubu. Şöyle göstereyim. Şöyle kristallenmiş kuvarslar. Şöyle göstereyim. Ya bunu göstermemin amacı, yani bu boşluk zamanda yine de boş durmadım. Biraz taşlara meyillendim. Bu da kaplan gözü taşı. Bu işlenmiş hali. İşte bu taş, bu taş dostlar. Şunu sokakta görsen, tarlada, bahçede, dağda, bayırda görsen bunu almazsın. Ama işte bundan böyle güzellikler çıkabiliyor. Evet. Bunlar bu dumanlı kuvars. Baya bir taş koleksiyonum oldu yani. Bunlar kuvars taşlarımız.
Şöyle. Vallahi taş isteyenler bana ulaşsın. Bende her çeşit taş mevcut. Şöyle vitrinlik falan. İşlemelik. Aynı bu derede bunları buldum. Şu taşları buldum derede. Şunu da buldum. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu taş böyleydi. Sırtı böyleydi. Dış kabuğu böyleydi. Bayağı bir büyüktü. Bir karpuz büyüklüğünden. Onu kırdım. İçi bu şekil çıktı. Şöyle bu parça da onun. Parça da onun. Şöyle taşlar çıktı. Bu da ondan. Böyle bir taş. Neyse. Şöyle güzel bir taş daha var. Şöyle ametistlerimiz var. Ametist taşlarımız. Şöyle opallerimiz var. Opal, mavi opal diye geçiyor. Osmanlı zümrütleri falan. Şöyle güzel bir taşımız var. Ya acayip bir hobi. Bu taş acayip bir hobi dostlar. Yeminle insan kendini kaptırıyor ya. Şöyle taşlarımız, her çeşit taş mevcut. Şöyle göstereyim. Şu da o taştan kırdığım parçalar. Şöyle göstereyim. Şu taştan kırılan parçalar. Hepsi ışıl ışıl. Işıl ışıl taşlar. Şöyle göstereyim. Burada da o derede bulduğum taşlar. Hepsi ışıl ışıl dostlar. Hepsi aynı. Bunun kadar değil de ama bunun gibi hepsi parlıyor. Evet, şöyle göstereyim. Şunun güzelliğine bakın. Arkadaşım bu ne taşlar ya. Ama maalesef hepsini elden çıkaracağım galiba. Durum onu gösteriyor. Yurt dışına çıkacağım inşallah. Çıkmak zorunda kaldım.
Şöyle tanıtayım taşlarımı. Hem biraz sohbet ederiz hem de video atmış olurum diye bu çekimi yapıyorum. Bunlar da dostlar, 2 gün denize gittim. Bizim Karadeniz sahilinde bulduğum taşlar. Bunlar da çok güzel taşlar. Şuna bakar mısınız? Sadece dışı içi şeffaf bunun. Belki kameradan belli oluyordur. Şöyle taşlar. Böyle şeffaf taşlar dostlar. Şöyle taşlarımız. İçi kıpkırmızı. Evet, bir de böyle bir taş var. Bu kesilince fasete geçti mi acayip güzel parlar böyle taşlar. Şunu da sahilde gördüm. Ya bir acayip bir taş. Çok sert bir taş. Ben buradan delmek istedim. Bir kolye ucu falan yapayım diye. Bırak delmeyi, çizik bile atamadım şuradan. Matkapla, ince matkapla delmek istedim. Çizik bile atamadı. Şöyle ama şuraya takılsa, delik açılsa o kadar muazzam bir kolye ucu ki. Şöyle bir taş. Bunu da denizde gördüm. Böyle taşlar. Hele bu. Bunun içi şeffaf dostlar. Sadece dış katmanı siyah. Işığı tuttun mu bayağı bir güzel parlıyor. Şöyle taşlar denizden çıkıyor işte. Evet. Böyle taşlar denizden çıkıyor. Şu şekil. Evet. Bunlar deniz ürünleri. Şunlar dere ürünleri. İşte bazılarını da aldığım oldu. Şimdi bir de yakut. Bunlar ametist taşları. Neyse dökeyim buraya da. Bunlar ametist taşları dostlar. Bunlar ametist taşları.
Şu parayı mahsus koydum ki buraya ebatları belli olsun diye. Yani büyüklükleri belli olsun diye şey yaptım. Bunlar yakutlarımız. Yakut taşlarımız. Şöyle. Evet. Bunlar işlenmiş. Şu şekil. Bunlar işlenmiş hali. Şöyle göstereyim. Evet. Zümrütlerimiz var. Şunlar da zümrüt. Gerçek zümrütler dostlar. Bunlar gerçek zümrüt. Bunlar da şu şeyler de diaspor taşı diyorlar. Bunların da sertliği 9-10 gibi geliyor. Aynı yakut gibi. Bunların da sertliği bir o kadar var yani. Pırlanta taşı diye geçer herhalde. Şöyle yakutlarımızı göstereyim. Bunlar da yakut taşlarımız. Evet. Şöyle güzel bir yakut taşımız daha. Şu şekilde dostlar. Bunlar ametistler. Şöyle söyleyeyim. Şuradan alınmalar. Evet. Daha ne vardı? Şurada da hakiki kehribar taşımız var. Şöyle kehribar taşlarımız. Bunlar da akik taşlarımız işlenmiş. Şöyle taşlarımız mevcut. Bunlar hakiki inci. Osmanlı yüzüklerimiz. İşte çekim yapamadığım zamanlarda işte bu hobiyle biraz uğraştım. Zevkli bir iş. Bir de birazını işlettim kendim. Şöyle şu şekil faset makinesinden, ama bunlar parlatılması lazım. Şunlar aynı bu taştan, kaplan gözü taşından kestim. Şöyle böyle güzel taşlar. Şunu da denizde bulmuştum. Böyle bir şekil vereyim dedim. Bunu da ben deldim.
Bu da ametist taşı. Böyle güzel taşlar. Böyle güzel taşlar dostlar. Böyle güzel taşlarımız mevcut. Evet. Bir tane taş vardı, onu göstermek istiyorum size. Nerede o taş? İşte bu. Şunun da rengi bir hoş. Şanjanlı opal mi diyorlar buna, ne diyorlar? Böyle bir taş. Evet. Evet arkadaşlar. Bir hoş sohbetimiz olsun dedik. Kusurumuz olduysa affola. İnşallah dediğim gibi en kısa zamanda tekneye çıkacağım. Baya bir özledim çünkü. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar.